Size merhaba arkadaşlar.
Ama ora batar.
YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Zülfiye Hanım'la beraber bu balığın adı neydi Zülfü?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Mamasını barajından tutuyorlar iyi Zülfü bunu.
Hmm,
Babam balık getirmiş, onu temizleyeceğiz Zülfiye ile.
aynen.
Anne. Anne.
Önce şuralarını alalım da içine şişmeden.
Ay çekelim Fatma.
Çekilin, gözünüze ne gelir? Benim yaptığımı yap bacım.
<laughs> Benim yaptığım. Ay Zülfü ben korkarım vallahi.
Fatma
Ya canlı mı?
Ay.
Allah'ım ya.
Benim yırıklık be.
Ben yarılmıyorum.
Adam Antalyalarda yaşıyor, yırılmıyor ben burada.
Şu evlenecek de iş yapacak. Ha? Bunlarını iyi temizle.
Teke teke teke.
Ha?
Yaklaş Emoş.
bir çekilseniz çocuklar.
Balıklar da iyi tombulmuş.
Ha?
Vallahi. Normalde ben de temizlemem de senin için temizliyorum.
Normalde temizlemez bu kadın. Ben de temizlemem de işte babam getirmiş, ne yapayım arkadaşlar, israf mı olsun?
Normalde. Normalde anneme temizletiyorum.
Annen niye temizler mi?
Çünkü ben tiksinirim.
Ben de tiksiniyorum ama yapacak bir şey yok.
Ben diksinme.
<laughs>
Yirkene hiç. Efendim anneciğim. Saçların mı gel? Hadi şurada oynayın annem siz.
Yerken hiç tiksinme o da ayrı bir şey de.
Oğlum bundan al.
Gerçi ben balığı pek yemem de.
Öküzlüğden ben.
Ben şu geçenki aldığımız balık vardı ya Zülfü.
İzleyelim mi?
Hı.
Daha kışın.
Hı.
Kıllangıç. Onun daha tadı damağımda kaldı.
Kış balığı güzel olur bacım. Soğuk suyu yiyor ya. Soğuk suyu yiyen balık lezzetli olur. Kokar biraz.
Kokuyor işte. Şimdi kokuyor arkadaşlar bu. Zülfiye de dışarıya atalım da Merve temizleyelim dedi.
Aynen, içeri batmasın diye. Pullu ya.
Böyle delik açayım da bari.
Kız delik açma kız.
<laughs>
Allah'ım ya. Önce pullarını temizle de deliğini sonra açan. İyi temizle.
Pullu gelin.
Allı gelin onları.
Kız bir tane İnadına Aşk dizisi vardı ya, orada bir tane pullu gelin vardı ya, aklıma o geldi bunun pullarını görünce.
Öyle mi?
Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Emo.
Nasılsınız? Emoş.
Emoş bize bakıyor da ondan diyorum.
Emoş ne ördün? Emoş bizi çekiyor işte. Onun görevi de o.
İşte.
Hayda, ilk defa ömrümde böyle bir balık temizliyorum.
Ha.
Ben hiç balığa bile nefret ederdi annem de ben de. Ama işte çocuklar sevince.
Balık haftada 2 kere yenecekmiş.
Ay!
Ya.
Tabii.
Korktum.
<clears throat> Ben genelde pazardan temizlenmiş alırım. Adama temizlettiririm. Adam da bana der ki temizlemem bendir. Ben dedim parayı fazla al dedim.
O da temizliyor mu öyle deyince?
O da mecbur temizliyor. Satıyorsa onu da temizleyecek ama.
Aslında bir temizlenmiş temizlemiyor.
Yok, genelde temizliyorlar. Fazla temizleyen yok yani.
Aksaray'da temizliyorlar ya.
Antalya'da aldık.
Zülfiye bu oldu mu?
Olmadı iyi temizle. Şu tarafını döndür. Oldu. Da yıkarken gider.
Oldu mu? Yıkarken gider mi?
Gider bayağı. Karnının içini temizlemeden şöyle alalım da bize zorluk çıkartmasın ben de.
Tamam.
Evet.
Efendim.
Dondurma istiyorum benim dondurma.
Yılmaz sen çocuğa dondurma vermedin mi?
Verdim, yemiş.
Nerede ya dondurması?
Evet.
Gider mi?
Yemedin mi? Niye getirme dondurmanı?
Alalım mı?
Dur annem YouTube'u çeksin hele.
Az bekle. Az bekle, tamam mı?
Of bana çıktı.
Fatma babama bir ağlıyor bana dondurma al diye.
Aldı.
Babam da bir motor bulmuş gelirken de motordan geliyordu. Balık da getirdi. Kalan arkadaşlarımı tuttu.
Bunda ameliyat yaptım Merve.
Ben onu ameliyat yaptım. Geri bir Nurten'a geldi. Biz Zülfiye'nin kayfe içerken tatlı getirmiş bize. Nişanlık şeysini de neydi Zülfiye'm?
Magnat mı?
Magnet. Magnetini de şey <laughs> magnat.
Magnat. <laughs> Magnat. Çok güzel konuştun.
Magnat. Magnetini de şeye astım buzdolabına. Ben normalde magnet hiç sevmem ama Zülfiye'ninkini astım.
<clears throat>
Ay Nurtena'nınkini.
Benim.
Zülfiye ben bu isimleri niye karıştırıyorum sürekli ya?
Vallahi onu bir doktora sorsan iyi olur. Alzheimer başlangıcı ne olmadı bu yaşta? Başka koyduğun yerleri falan unutuyor musun? Bir şey koyuyorum diye.
Unutuyorum Zülfiye.
B12. İşte balık yersen unutma.
Ama balığı kim yiyecek her gün?
İki haftada 2 gün yemen lazım.
Ben balıktan nefret ederim aslında ama çok yararlı bir şey balık da. Zülfiye bu oldu mu?
Oldu bacım.
Ne sakin.
Aynı işkence gibi vallahi.
<laughs> Lan ne yapıyorum?
Deren susar mısın?
Öyküş nerede?
Öykü dondurmasını yiyor.
Öykü de seviyor bu dondurmayı.
Sever. Ben almam fazla da. Boğazında şey var ya, bademcik.
Bizim Sare'nin de var o da.
Aldırdı mı?
Duruyor. Nasıl hastalarda okula neyim giderken.
İşte. Heh, bir arımız eksiydi. Balığa da arı pek gelir.
Bak hele öğlenin kaynarında temizle ok yine geliyor Zülfü.
Ağaç.
Temizleyeyim Zülfü şunu.
Hı hı, temiz.
Hepsini temizledik mi?
Temizledik. Şunu biz bir yıkayalım tepsiyi.
Bak hele şurayı yıkayıvereyim.
Bir hortumu ben yıkayayım şurada.
Hortumu ben taktım.
Aç. Aç bacım şeyi, suyu.
Ya boş nasıl taktı bunu?
Ben taktım, ben taktım.
Hemen kurumuş. Kız vallahi.
Aa. Demek ki nağdan sıcak.
Hortum var ya sıcak. Duş yapılırsa yapılır yani. Nasıl uçmuş?
Pırtıyor ya. Bu niye pırtıyor?
Ağzına şey yapsanız.
Çakmağına ne?
Çakmağından değil de bir şey. İnşaat telleri var ya.
He.
Ondan bağlayıverin.
Bu değil. Bu değil.
Ya Zülfü Nursen nişanlandı.
Darısı başına bacım.
İnşallah. Daha ben düşünme.
Hayırlısıyla nasıl olsa gelecek onun sırası. Hayırlısıyla olsun da.
O zaman.
Tamam bacım kapatsın.
Nursen da eve davet. Şura pırtlıyor ya, ben bunu tutmak zorundayım. Aynı kurban kanı gibi kan aktı vallahi. Zülfü.
Vallahi çok
Çok kanlıymış ya.
İçini temizledik. Kovaya bastık kanı iyi çıksın diye. İçini iyi bir yıkayacağız. Sonra evde bir daha yıkarız. Şöyle bir şeysini alalım da.
Aynen.
Evde ikiye bölecek ya. Bunu da Merve ayıtladı.
Aa.
Ameliyat yapsam vallahi dikilecek yer bulamam ben bunda.
<laughs> Ben balığı ameliyat ettim.
Şurayı niye kestin ya?
Ben ne bileyim öyle kestim işte. <laughs> Onu tutmaya kestim.
Kafalarını da aldık.
Ben ne öreyim Zülfü?
O da pırttı.
<laughs>
At suyun içinde de yıkansın.
Daha yeni gözünü oynuyor. Bak.
Daha bunu bir ameliyat etti. O gözün oyduğun değil bu.
<laughs> O değil mi? Onu kopya mı verdin?
O değil. Onu kopya vermedik içinde.
İçinde mi? Neyse gözünü yirkene doyarım, sıkıntı yok.
Kapat suyu.
Ay Zülfiye ben elimi yıkayayım mı?
Yıka.
Oo. Çok şey oldu. Şunu kopya verecek. İyi bak diye oymuşsun onun gözünü.
Ve ameliyat yaptı. Gözünün arkasında ne var diye baktı. Bir daha yıkayalım.
Bu arada arkadaşlar Hatice yengemiz ameliyat oldu gözünden.
Ay! Düşeceğim.
Dikkat et.
Hatice yenge de ameliyat oldu arkadaşlar gözünden.
Aynen.
Daha yeni de ondan konuştum. İyi Zülfü.
Bir daha yıkayalım.
Hemen Zülfü bize bir geçmiş olsun kapısı çıktı Hatice gelene.
Nereye gidelim? Gelsin de evine ne? Ya da Sare doğursun, ikisini bir arada mı yapsak?
Bence de. Öyle de olabilir.
Sen git canım, sana münasip. Ben kendim gidiyorum.
Sare doğurmadan aslında öteki gözünü de olsa iyi Sare.
Ama ikisine dayanabilir mi? Biri iyileşince öteki.
İşte biri iyileşince dedi ya.
Hemen kurumuş.
Hemen hemen. Ay niye çıkmıyor ya?
Onu evde yıkayalım. Kızım çıkmaz.
Ha?
Valla. Sen hortumu da al, bir daha yıkayayım ben bunu.
Ben de olur anne.
Tamam dur tutayım da. Ay Zülfü hemen yapışmış.
Yapışır kız, şey pul pek kötü olur. Sen aç, ben bir daha yıkayayım.
Ya işte ver bakayım buraya.
Ne diyor kız o?
Kavga ediyorlar.
Kavga etmeyin Fatma.
Ne yapıyor?
Ne yapıyorsun?
Kız kapat şunu.
Allah'ım bizim şu yani maceralarımıza bakar mısınız?
Ay.
Kız ne yapayım ay, Emoş gülüp durma bana.
Allah'ım.
Ya of ya gözümle hem görmüyor.
Of.
Oo.
Emoş vururum bak. Bir de bunun kamera arkası var. Bak bana gülüp durma. Ben senin aslanım.
Ne alakası var ama ya?
Zülfiye şunu atma, onu kopya veriyor.
Tamam.
Allah'ım tövbe yarabbim.
Emoş da var ya zorlu bize gülüyor oradan bize bakıp duruyor, iş görmüyor.
Ha.
Hı.
Kapat bir çeşmeyi. Ben bunun içini biraz biraz yıkayayım.
Savaştan kurtuldum.
Yani.
Bak yine pul.
Pırttı mı?
Nasıl sıcak.
Pul pul pul.
Hı.
Tam öğlenin kaynarı saat kaçta?
3 müydü? 2,5 muydu?
Buram buram terleyim.
Ben var ya Efe şey etmem de bu balık.
Şöyle içlerini aç da. Balık biraz sıkıntılı ya. Şöyle iyi temizle.
Ben kazandım ama.
Çıkıyor.
Aslında Zülfiye'nin dediği temizlenmiş alacağım. En güzeli o.
Kız babam tutmuş gelmiş bunu nasıl temizleyecek?
He, tutmuş gelmiş.
Balığa deseydi temizlen de öyle gel oltama <laughs> diye.
Aynen öyle bir şeyler olabilirdi.
Fatma alıyor. Fatma!
Bağırıyor, ağlamıyor da.
Fatma ağlamıyor ki.
Öykü de değil.
Ona bakma, Fatma bazen bağırıyor.
Ha.
Köpeğinle oynuyorlar ya. Ey!
Ben de ağlıyorsam.
Biliyorum. Daha yarın bunun içinden kan çıkıyor.
Yavrum bu içeride biraz daha yıkayacağım. Kız balık temizlenmez ki.
İşte.
Yine de bakalım içeride de mi?
Ben kılçıksız seviyorum. Boğazıma duruyor.
Şöyle bir şey. Ama balık çok şeymiş kendisi.
Ne Zülfiye?
Sağlıklıymış.
Bu kadar.
Ben onu yaparım içeride, sen şey. İlk önce şeyi yaptık.
Ay.
Pasağını pürünü aldık. İçeri gidince ortadan kesecek ya, bir daha yıkarız.
Aynen, içinde
Aynen.
Hı.
detaylı temizledik arkadaşlar. Orada görüşürüz.
Şöyle içini şöyle aldık yani. İçeri batmasın diye. Emoşum bana gülme bir daha.
Arkadaşlar ben şimdi kılçığını temizliyorum. Zülfiye de başını ayıklıyor. Şöyle kılçık olan yerleri alıyorum. Bu adam biriktirdim. Bunları temizledim. Daha kolay olsun yemek diye. Aslında başını hep köpeğe verecektik. Ama sonra da düşündük yiyelim dedik. <laughs> Hakkını bir tane ayırdım patinin verdim. O da pek yemedi. Suyunu verdim. Suyunu içti. Şöyle.
Kafasını ikiye ayırıyor. Kesiyor. <laughs>
Böyle örüyor.
Üf, balık benim nevrim döndürdü.
Benim de işte.
Ne ördün?
Battı mı eline?
Tırnağımla alırken tırnağım acıdı. Bunu da iyi bir pişirelim. Çünkü menümüzde de balık var. Aynen, YouTube'u ilk açtığımda bir kışın aldıydık Zülfiye'yle.
O küçüktü.
O küçüktü, kırlangıçmış o. Babama sordum ne balığı diye. O kırlangıç balığıymış Zülfiye. Ay bu çok kılçıklı ne bu neyse.
Onu ayıklaması sıkıntılı. Şey bak, kılçık şeysi olması lazım, aparatı.
Ondan ayıklanıyor mu Zülfiye?
Çekiciye. Böyle büyük çeki çeki veriyor.
Buna da hiç yapamam. Ben yapabildiğimi yapıyorum arkadaşlar.
Yapabildiğini
Şu olabilir.
Aslında ben bayağıdır ayıklıyorum da Emoş benim telefonumu götürdü mecbur olduğundan. O yüzden geç kaldım <laughs> video çekmeye. Aynı eski gibi bakalım.
Kız kellesi sağlıklı olur. Ne kadar da iğrensem de çocuklar vitamin.
Abla şunu bana.
Bayağı da ayıklamışsın kız.
İşte. <laughs>
Unutuyor.
Beni de. Şimdi bunu unlayacağız.
İlk önce tuzlayalım. Ondan sonra unlayalım.
Gıcıklık edeceksin iyi.
Aynen, dur ben bir onu bir ayarlayayım. Sen burayı şey.
Tuz var. Sen şura geç.
Dur. Ben bunu bir sızdırayım.
Sızdır bakayım sen onu, ben burayı bir temizleyeyim.
Elimi bir yıkayayım. Bak dışarıda ne kadar da yıkasak da hala içeri baktı.
Bak yine kanlandı burası ya.
Kaç kere sudan geçirdim yani.
Çünkü bu balık hep böyle oluyor demek ki.
Olabilir. Biraz daha mı sıksak? Şu leğeni alayım mı be?
Al. Burada bayağı bir kalabalık. Burayı da daha yeni yıkadım. Emoş yıkamadı arkadaşlar. Okuldan geldi. İki mıy mıy yaptı. Ben yıkadım. Bir de dedi ki gel de şu dedi, balığı şu temizleyin dedim. Okuldan kalksın dedi. Boş boş oturuyor dedi. Kalan biz de balığa giriştik. Hem de YouTube çekeyim dedim. Bugün YouTube'um yoktu. Günde 2 video atmaya karar verdim. Öyle. Bayağı merak ediyorlardı işte. Niye YouTube atmıyorum, niye video atmıyorum diye. İşte psikoloji falan bozulur arkadaşlar. Düzelir de Allah karakterimize zeval vermesin.
Tuz ver bana.
Böyle diyelim. Bu yeter mi?
Dur elimi bir daha yıkayayım. Bakayım çok olur o. Bakmam lazım.
Yeter gibi.
Çok.
Çok mu?
Çok kaçın altı.
Onu dök sen. Ben de şurayı bir şey diyeyim.
Tıkandı buralar.
Burayı ben çözemedim ki. Ha dur. Açıldı mı?
Ay.
Miroş aradı beni de bugün.
İyi.
İşe gitmiyorlarmış.
Niye? İş mi yormuş?
Vallahi kapanacak herhalde diyor. Şey diyor.
Bizim köyün tekstili de kapandı ya.
Bizim köyde tekstil vardı arkadaşlar, kapandı.
Dursun bu. Şimdik. Canım canım.
Elini yıka.
Tuzla el yıkayacağım şimdi. Sen de tuzla.
Kokusunu alır. Sen yıka da ben şurayı temizleyeyim, öyle yıkayayım.
Ben şundan da dökeyim de biraz yağ gitsin. Tuzla yıkarım ben.
Evet arkadaşlar, ben buraları temizleyeyim.
Ay yandı.
Zülfiye ile kızartırken görüşelim.
Kız niye sıcak açtın?
Evet olmuyor. Moş bir daha olmuyor.
Ne oldu işte?
Getir Zülfiye şöyle göster, ben elimi yıkayayım. Maşayla koyayım. Şu da Nurtena'nın tatlısı arkadaşlar.
Yavrum tatlıyı oraya koydum ya lişlerler.
Emoş koymuştu. Bu bilemedi mi ki?
Emoş mu koydu? Olabilir.
Yok ya, niye lişlesinler?
Korkuyorum ben YouTube'dan işliyorlar.
Yok ya, niye lişlesinler?
<laughs>
Sanki herkes evinde öyle değil mi Zülfiye?
Başka
Emoş al bunu. Ay elim yandı.
Elin niye yandı kızdı mı?
Bunu da bir tabakta çıkartalım. Bir de peçete ser üstüne. İyi Zülfiye. Çayda koyalım mı? İçer mi? Kettle'a koyayım mı? Şimdi bunu yere koymayayım. Emoş bir tabak ver. Haydi.
Makine yıkandı ya, oradan alıver burada
Makine kuruduyor da.
Bitti o.
Nurtena'nın makinesi. Güzel bir şey Zülfiye.
Hı hı.
Nurtena Mehmet niye bir şey yazdırmamışlar kız? Hani yazdırıyorlar ya Zülfiye.
Hı. Nişan törenimizde diyor ya.
Ne bileyim bilmiyorum. Limon var mıydı ki evde?
Şurada.
Limon çıkar Emoş. Sen daha tabak bırakmadın mı?
Ne?
Bulaşık makinesinde yıkatayım.
Tamam burada var diyorum ya ben sana. Şurada işte yapacağım tabağı.
Ha.
Peçete getir çabuk hadi. Kola olsaydı aslında kolayla içerdik. Soğan var mı ki? Zülfiye döndüreyim mi kalan bunu?
İyi bitsin.
Daha da üstüne.
Onun yağısı biraz bol olacaktı da. Asker ağı dökmedi.
Yok mu?
Olay kes.
Sen tamam deyince ben de örüyorum ama.
Yok be. Az daha ekleyeyim mi?
Emoş niye bu kadar kıtlırsın?
Zülfiye ekleyeyim mi az daha?
Biraz daha ekle. Tamam demedim. İki de bir soruyor tamam mı tamam mı diye.
Zülfiye ben de niye böyle az koydunuz ki diyor.
Çok gider diye korktum ben.
Emoş.
Sarımsak falan da şey değil mi? Ben sarımsak da getir. Severim kız ben.
Emoş el salla.
Ay limon da çok büyümüş.
Zülfiye de bugün çekimde. Gülcihan geldi. Gülcihan hemen geri gitti Zülfiye.
Aksaray'a gideceklermiş ya.
Bu da Ayşe yenge sarmış arkadaşlar bize. Dalından iyi Zülfiye.
Hı hı.
Dalından toplamış. Sarı şiye kiraz. Bunu da yıkayayım. Ama çabuk koyayım.
Emoş biraz gitsene. Çok yakından çekiyorum seni.
Çok mu yakından kalmış?
Evet.
Ama şuradan saçını Bahar ablası ördü.
Ee,
Bahar da iyi örüyor Zülfiye diyor.
güzel öğrer.
Bahar'da Zülfiye gelin gelinler arkadaşlar. Öyle işte. Yıldıray Efe'nin annesi. Zülfiye'nin çocuğu zannettiğimiz çocuğun annesi.
Efe oynuyor. Ben de burada geleceğim.
Gözlüğüm de yok arkadaşlar. Şu gözlüğümü bir bulamadım.
Balonlar satıyor.
Durun ben bunu yatıracağım şimdi.
Balonlar satıyor.
Ağzına bak hele.
Kestiydim ağzını. Kesmemiş miyim onu?
Tamamdır, balonları satıyor şimdi. Satmak üzere. Balonlar satıyor.
Bu yeter mi?
Yeter.
Bırak ha, sen çekil ben yaparım.
Balonlar satıyor sana.
Tamam.
Öyle gelin.
Al annem artık kolum yoruldu.
Balonlar satıyor.
Şurada bir tabak çıkarıp hele şey yıkayalım, kiraz falan yanına koyalım.
Balonlar satıyor. Balonlar satıyor. Balonlar satıyor.
Bir de bıçak ver bana Zülfiye.
Balonlar satıyor. Balonlar satıyor. Balonlar satıyor. Balonlar satıyor. Balonlar satıyor.
Şu gider var ya, bir değiştirmem lazım. Abicim değiştirmemiş.
Neyi? Hmm.
Şu an olsaydı sumaklardı.
Türkiye yaptık herhalde yapmıyor.
Ne dün yahni yaptık da yahniyi de az çektim, geri çekmedim. Aceleyle yaptık. Kadir dayım geldi. Hatice gelin şeye gitti. Ne dedik biz Zülfiye? Göz ameliyatına.
Ameliyata.
Ben de unutuyorum bazen ne konuşacağım burada. Göz ameliyatına gitti Hatice teyzemiz. Ona da bir varırız kalan. YouTube çekeyim orada da. Bayağıdır çekmiyorum, merak ediyorsunuz. Şimdi Kadir dayım geldi. Ben de olan abi ona bir yahni kızdırdım. Yedi, içti. Çay kayfe yapayım dedim. İçmedi.
Geri köye gitti. Geri babam geldi Zülfü.
Hı.
Geri kayısı açtık damda. Onu da çekerim az sonra. Belki çekmem. Belki yarınki videoya çekerim. Belli olmaz bana. Onu da yaptık. Ondan sonra Zülfiye'yle Fece gidiyormuş. Beraber Fece gittik. Öyküsüne. Öyküsü durmamış. Ben de Öykü'ye Öyküş diyeceğim. Bir tane filmde bir kız vardı Öykü diye bir doktor.
Hı hı.
Ona benziyor adı. Tipi falan da ona benziyor. Ondan mı esinlendim?
Yo, hoşuma gitti. Sade. Ben her şeyin sadesini seviyorum ya.
Daha da seviyor bu kadın.
Sade. İkincisini de koymayı düşünmedim yani.
Ne güzel. Elin ısladı.
Olabilir.
Bugün de balık yiyor arkadaşlar. Gelin yiyelim. Ben de diyeyim Zülfü gelin yiyelim.
Meşhur ola.
Meşhur olan. Beraber yiyelim. Ay elim yandı.
Çok güzel.
Bizim enerjide su kaynıyor. Oy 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 oy. Ayran yapsak Zülfü balığın ayran gitmez herhalde.
Kırışırız.
Evet.
Kırışırız.
Kırışırık. Ama bu MasterChef'te de diyorlardı ya balığıyla ayran gitmez falan diye.
Bayat balık olursa zehirlenir.
Bayat balık olursaymış o.
Ama gene de yenmez yani.
Korkarım.
Balık bayat olunca derler ya gene de.
Yo balık da taze iyi tutmuşlar da yine de yapmayalım.
Aynen.
Çekirdek de koyayım. Kettle çay koyayım mı?
Dur ben koyarım onu. Sıcak suyu.
Miroş aradı. Miroş da misafirlikteymiş.
Misafirlikteymiş.
Ben bugün aradım. Herhalde o da kahve içti. İkinci kahvemde.
Onur bunu akşamları sabaha bekliyor.
Ben günlük var ya 5-6 kahve içiyor herhalde Zülfü. Benim çay kahve
Sıkıntılı.
sıkıntılı.
Ulan niye bu kapattın?
Heh.
Ne annem? Ha?
Dondurma.
Dondurma mı? Dondurma bitti.
Ne?
Dondurma bitti.
Niye?
Kız yediniz ya.
Anne, ben
Çalışıyor öyle.
Su mu sıçradı Kazım'ın?
istedim.
Benim de servisim yedi. Nasıl ses geliyor? İşiyor yanmıyor.
Aa, hallolmuş da.
Dün de diyordun ya. Ne?
Anne, ama
İkindi size gideyim de dondurma alalım. Beraber.
Yine bile gideriz sete.
Motorla gidelim mi? Olur mu? Ağzını toparlayayım.
Ne?
Ne?
Ben de mi yedim? Anne, bundan yiyeyim mi?
Efendim. Neydi? Ye anne. Ayşe yengen getirir.
Güzel mi? Ekşi mi? Güzel mi? Ekşi mi?
Aman. Oturma odasında yiyelim. Ben de sofrayı götüreyim arkadaşlar.
Hadi bir oynamaya gidelim. Hadi biraz daha yiyelim.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.